Merhaba sevgili gençler, Türkçe ders kitabımızın 144 ve 151. sayfalar arasındaki Afyon adlı parçamızın etkinlik çalışmalarıyla beraberiz. Önce 144. sayfa iki tane hazırlık sorumuz var. Önce bunları cevaplandıralım. Tabi arkadaşlar, bunları cevaplandırmadan önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip ve WhatsApp gruplarınızda paylaşın ki arkadaşlarınız da ödevlerini çabuk yapsın ve beraber oyun oynayabilirsiniz. Birinci sorumuz. Evliya Çelebi ve Seyahatname hakkında yaptığınız araştırma sonucu elde ettiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. İkinci soru, gezdiğiniz bir yerin tarihi ve doğal güzellikleri hakkında arkadaşlarınıza bilgi veriniz. Birinci sorumuzun cevabı ve ikinci sorumuzun cevabı şu şekilde. İkinci sorumun cevabı benim kendim gezip gördüğüm ve beğendiğim İstanbul'da Yerebatan Sarnıcı diye bir yer var arkadaşlar. Onun hakkında sizlere bilgi vermek istedim. Arkadaşlarınızla bunu paylaşabilirsiniz ya da kendinizin gezip gördüğünüz, beğendiğiniz bir yerin bilgilerini paylaşabilirsiniz. Önce birinci soru. Seyahatname neymiş bakalım arkadaşlar? Veya Evliya Çelebi Seyahatnamesi. Evliya Çelebi tarafından 17. yüzyılda yazılmış olan Gezi Yazısı, evet bir gezi yazısı kitabıdır. 10 ciltten meydana gelir Seyahatname. İlk olarak 1848'de Kahire Bulak Matbaası'nda Müteahhit Evliya Çelebi adıyla yayımlanmıştır. Dam gazetesi sahibi Ahmet Cevdet Bey ile Necip Asım Bey Pertev Paşa Kütüphanesi'nde nüshayı esas alarak 1896 senesinde İstanbul'da basmaya başlamışlardır. Tabii ki siz sesi kısıp ya da videoyu durdurup yazabilirsiniz. Biraz uzun. Ya mümkün olduğu kadar kısaltmaya çalıştım ama ancak bu kadar kısaltabildim arkadaşlar. Siz videoyu durdurup yazın, hepsini okumama gerek yok. İkinci soru, Yerebatan Sarnıcı ve efsanesi var. Siz direkt Yerebatan Sarnıcı hakkında kısaca bilgi diyebilirsiniz. Yüzyıllardır Sultanahmet'te bütün görkemi ile bizi karşılayan, evet Sultanahmet'te var arkadaşlar. Biliyorsunuz orada Ayasofya'da var. Yerebatan Sarnıcı'na giden Ayasofya'ya da gidebilir. Ben Ayasofya'ya da gittim. Yerebatan Sarnıcı'na da gittim. Orada Süleymaniye'ye de gittim. Zaten hepsi birbirine yakın. Hepsine rahatlıkla gidebiliyorsunuz. Yerebatan Sarnıcı'na gidiyoruz. Bilinmeyenler için öncelikle sarnıcın ne olduğunu açıklayalım. Evet, sarnıç doğal ya da özel olarak yapılmış yağmur sularını birikimiyle biriktirmeye yarayan yeraltı su deposuna verilen isimdir. Evet. Neymiş bu arkadaşlar? Yağmur sularının biriktirmeye yarayan yeraltı su deposudur. Yerebatan Sarnıcı Bizans zamanında 1. Justinian tarafından kuşatmalara karşı su sıkıntısı çekmeye önlem amacıyla yapılmıştır. Evet, su sıkıntısı çekmemek için yapılmış ancak dünyanın en eski su deposu denip açık Geçilemeyecek kadar görkemli bir yapıdır. Öyle ki halk arasında Sarnıç, Yerebatan Sarayı olarak, evet, diğer adı da Yerebatan Sarayı'dır arkadaşlar. Yerebatan Sarnıç'ın adı, gidin görün suyun üzerinde. Gerçi şimdi kafe haline getirilmiş, biraz doğal güzelliğini yitirmiş ama yine muhteşem ve gerçekten güzel bir yerdir. Evet, bu ilk iki soruyu cevaplandırın arkadaşlar. 146. soruya da birinci etkinliği yapmaya gidiyorum. Siz bunu yapın, peşimden gelin. Hadi bakalım.